Cümleten selamun aleyküm. Euzu billahi min şururi enfusina. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Afzalus salatu ve tahiyyat ala hayri halqillah. Ellezî summiye fis-semâvâtil ulâ bi Ahmed ve fil aradîne suflâ bi Ebil Kasım Muhammed. Sallallahu aleyhi ve ala ehli beytihi tayyibîne tahirîne ma'sumin el-muntezebîne el-muntehabîne el-muhayyerin ve la'netu ve nikmetul ebediyye ila a'dâillah ve ila a'daihim ve munkiri fadailihim ve muanidihim ve gâsibi hukukihim minel ân ila kıyami yevmiddin. Amma ba'd, fakat kâlallah tebâreke ve teâlâ fi muhkemi kitâbihil kerim ve hitâbihil azîm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ halaktul cinne vel ins illa liya'budun. Thumma faqad qâle Resulullah sallallahu aleyhi ve âlihi ve sellem. Eyyühen nâs ya ibadallah, usikum ve nefsi bi takvallah. İnnallâhe ma'al muttaqîn, innallâhe yuhibbul muttaqîn. Sadakallah ve sadaka Resulullah ve sadakal e'immetil ma'sumin aleyhimussalatu vesselam. Çok değerli, muhterem Allah evinin ziyaretine azim olan değerli büyükler, aziz genç kardeşler, muhtereme anneler, bacılar. Allah-u Müteal'dan arzum, temennam, hepinizin sıhhat-ı afiyet içerisinde Allah evinin ziyaretini, mana ve mefhumunu, Mekke mesajını vermeye ve almaya Allah hepinizi muvaffak kılsın inşallah.
Amin.
Bu arada meclisimizde bulunan çok değerli ustadlar, alim arkadaşlarımın da affına sığınarak ben birkaç kelime huzurlarınıza arz edeyim.
Başta kendimi ve saniyen siz değerli Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı imanlı, inançlı izcileri ve ümmetini Allah için gerçek takvaya davet ediyorum. Çünkü kurtuluş yolu, necat vesilesi sadece gerçek takva yolundadır. Allah-u Müteal bu dünyada bizleri şeytan ve şeyatinin şerrinden mahfuz buyursun inşallah.
Otobüsçüler gelmiş, der biz saat vermiştik, saat on bire gelip gitmemiz lazım. Yoksa gidecek.
Ayet sahibi,
Tamam ağa bir kelime koşun geliriz. Tamam mı? Tamam.
ayet sahibi orada ilgilenin. Bir molla göreceksiniz, o mollayla görüşün. Evet. Değerli kardeşlerim, genç kardeşimiz gerçekten güzel bir makale hazırlamışlardı. Bu vesileyle Allah kendilerinden razı olsun. Gideceğiniz yol, Ağay Sabiq'inin de buyurdukları gibi gerçekten öyle bir yoldur ki bu yolda meşakkat vardır, müşkülat vardır, zorluklar vardır, artı şeytanın tesellütü vardır. Fıtratımızın alışık olmadığımız iklim, atmosfer içerisine gireceğiz. Bunun için sabırsız olanlarımız dahi orada gayet geniş sabırlı, azimli olmalıdır. Neden? Çünkü mahşerin, ahiretin, kıyametin bir benzerini veyahut da bir senaryosunu bu dünyada yaşıyoruz Mekke'ye azim olanlar. Bu vesileyle ben çok müteessir ve müteessifim ki bu yıl sizinle Mekke'ye azim olamadım. Bazı kanuni engeller nedeniyle aranızda bulunamayacağımdan hepinizden özellikle iltimas var. Çünkü o yol bir yoldur ki hakikaten herkes, denizin suyunu içen bir insan nasıl harareti yükselir, suya o kadar ihtiyaç duyarsa, Mekke'ye bir giden bir daha gitmeyi, daha gitmeyi arzu eder. Allah hepimize kabul olunan helal paralarla ve Mekke şuurunda Mekke'ye azim olmayı nasip buyursun inşallah. Değerli müminler, bizler elbette Mekke'nin mesajını almalıyız. Bakın yeryüzüne baktığımız zaman nerede kan akıyorsa, nerede yavrular yetim kalıyorsa, nerede genç bayanlarımız, gelinlerimiz dul kalıyorsa, nerede bağrı kanayan, ağlayan analar evlat veriyorsa, Hepsi Müslümanlar üzerindedir. El kufru milletun vahide. Küfür alemi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi tek bir millettir. Tek bir vücuttur. Öyleyse neden İslam alemi buna karşı tek bir yumruk, tek bir vücut olmasın? Bu vesileyle değerli Ali Şeyh İsmail Sabiki buyurdular, dokuz ülkenin, dokuz milliyetin insanları tek bir kafile içerisinde Allah evine azim oluyorlar. Bu çok müşkil bir şey değildir. Renkler, ırklar, diller, milliyetler bir kenara bırakılarak iki parçaya bölünüp, yani daha doğrusu ütülü elbiseler, padişahların tazları ve o güzelim elbiseler kenara bırakılarak ne yapılacak? İki parçaya bürüneceğiz. Herkes iki parçaya bürünecektir. Ki o da aynen arz ettiğim gibi mahşer ve kıyametin alameti, yani kefen alameti ve nişanesidir. Ve herkes tek bir kelime etrafında toplanacak. Kimse ırkıyla, kimse rengiyle, kimse parasıyla, makam ve mevkisiyle övünemeyecek. Ve herkes tek kelime söyleyecek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Türk'ü de bunu diyecek, Arabı da bunu diyecek, Almanı da bunu diyecek, tüm diller, milliyetler hepsi anılsın diyecek. Öyleyse ey Allah evine azim olan değerli Müslümanlar, oradan döndüğümüz zaman dikkat edelim. Oradaki kalbimizde, yanımızda, başımızda, etrafımızda olan şeytanları taşıyacağımız gibi döndüğümüzdeki o şeytanları kendimize yaklaştırmayalım. Yoksa Allah göstermesin, orada kendi amelimiz, dilimiz, bedenimizle bunu kayda geçerekten aynı ameli yapar, gel tekrar ben Türk'em ben üstünem, o biri diye ben Arap'ım ben üstünem, böyle olur akıbetimiz. Bosna Hersek orada öyle olur, Çeçenistan öbür tarafta, Eritresi öbür tarafta, Somalisi öbür tarafta ve böylece bizi çeşitli isimler adı altında başımıza dönerler. Allah İslam alemine birlikler nasip müyesser buyursun. Allah Mekke'nin mesajını anlayanlardan bizi karar versin. Aziz müminler, biz taklitçi zihniyetlerden değiliz. Yani Allah evinin etrafına dönelim, Safa Merve'yi say edelim, Arafat'ta beytute edelim, Müzdelife'ye gidelim, Mina'da kalalım ama neden kaldık, niçin kaldık bunu bilmeyelim. Zamanın İbrahimlerine ihtiyacımız vardır.
Zamanın İsmaillerine ihtiyacımız vardır. Zamanın Hacerlerine ihtiyacımız vardır. Eğer bunlar oluşursa, vallahi ne başta büyük şeytan Amerika'sı, ne onun yandaşı Rusya'sı ve onların gayrimeşru evladı İsrail'i ve Ermenistan'ı Müslüman üzerinde, Müslümanların kanı üzerinde kanlı çizmeleriyle, cani ve cinayetkar elleriyle Müslümanın kanını dökemeyecek. Çünkü hepimiz diyeceğiz ki biz tek bir vücut, tek bir bedeniz. Ama bunu demedikten sonra ne yapacak? Bosna Hersek'i bir isim adı altında, Çeçenistan'ı diğer bir isim adı altında oluk oluk kanlarını akıtacak ve bizim hiç mi hiç umurumuzda olmayacak. Dolayısıyla Mekke'nin mana ve mefhumu budur. Halkalar oluşturmalı. Kabe'nin etrafında göreceksiniz. Herkes halka halinde dolaşacak. Yani yüz yüze durup namaz kılacaksınız. Ne demektir? Güç oluşturacağız. Halka oluşturacağız. Ve kimseyi aramıza, münafıkları aramıza almayacağız. Onları aramıza almadığımız gibi, onlar bizim içerimizde barınamayacakları gibi güç oluşturup zamanın mazlumlarını kurtarmaya, necat vermeye çalışacağız. İnşallahürrahman. Buyurun ki Mekke hacılarımıza Allah bu tevfiki ata buyursun inşallah. Aziz müminler, büyük müşkilatlar sizi bekleyecek. İçinize fitneler sokulmaya çalışılacak. Siz kiminle geldiniz? Hangi milliyettesiniz? Neden geldiniz diyecekler. Ama şunu söyleyin, neredeyiz? Kimin yanındayız? Kime gelmişiz? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir Arap idi. Ama bugün Türk'ü de, Fars'ı da, İngiliz'i de, Fransız'ı da Müslümanım diyen la ilahe illallah ehli, herkes ona yöneliyor ve herkes ona şehadet getiriyor. Böylece ancak ve ancak inne akramakum indallah etkakum. Allah katında yüceniz takvalı olanınızdır. Muhterem anneler, bacılardan ricam ve istirhamım, hicaplarına gayet dikkat etsinler. Sıcak havaya girecekler. Alışık olmadıkları atmosferlere girecekler. Dikkat etsinler kardeşlerimiz. Sabır ve metanetlerini korusunlar inşallah. Cümleten Allah'ın rahmet, bereket, sıhhat, afiyet üzerlerinde olsun selavat.